Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuzun gündemi bildiğiniz üzere bugün yani 16 Nisan'da saat 14.00'da kamu çerçeve protokolü ile ilgili ilk toplantı yapıldı. Bu ilk toplantıdaki biraz değineceğiz. Ayrıntılarına biraz değineceğiz. Her ne kadar pek ayrıntısı olmasa da. Bir iki bu süreçte neler olacak bu konuyla ilgili bilgilendirmeler yapmaya çalışacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada izleyenlerden, videoyu izleyecek olanlardan, kanalımıza abone olanlardan birçoğu beni tanıyor olabilir. Tanımayanlar için öncelikle kendimi tanıtayım. 696 KHK ile taşerönden kadroya geçmiş, İşkur'da çalışan temizlik işçisi bir işçiyim. Adım Yalçın, soy ismim Aygün. Bildiğiniz üzere yine yıllar önce ilk toplu iş sözleşme sürecinde, yani bize toplu iş sözleşme hakkı verildiği ilk süreçte 4D Kamu İşçileri TV kanalı diye bir kanal açmıştım ve bu kanaldan mücadeleler etmiştik. Sizler de buna destek olmuştunuz. Çok fazla arkamda duymuşsunuz. Çok fazla ses getirmiştik. YouTube Türkiye'de ismi işçiler, işçi olan, yöneticisi işçi olan ve içerisindeki konuların tamamı işçilere ait olan, işçilerin sesine ait olan ilk YouTube kanalı olmuştu. O dönem tabi taşerönden kadroya yeni geçilmişti, toplu sözleşme süreçlerine yeni gelinmişti. Hala kurumlarda insanları taşeronmuş gibi kullanmaya çalışıyorlardı. Hala bir korku hegemonyasıyla işçiler yönetilmeye çalışıyordu, çalıştırılmaya çalışıyordu. Bu konuda tabi ulaşabildiğimiz kadar çok işçiye ulaşabilmek adına, sesimizi çıkartabilmek adına mücadeleler yaparak sizin de desteklerinizle bir kanal açmıştık. Bildiğiniz üzere o kanal üzerinden kanal çalındı, etti falan, sonrasında sağ olsun eşim bu kanaldan devam etti bilgilendirmelere. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Şimdi o dönem hatırlayacaksınızdır, hatırlayanlarınız illaki olur. Toplu iş sözleşme döneminde, sürecinde haberler çıkıyordu. İşte toplantılar yapılıyor, şu gün toplantı yapılacak, bu olacak falan diye haberler yapılırken ben bir haber yapmıştım. Demiştim ki arkadaşlar zaten kapalı kapılar ardında el altından toplantılar gerçekleştirildi. Zaten alacak, verecek her şey belirlendi. Öylesine bir gün belirleyecekler. İşte o gün toplandık. Birkaç saat geçecek, 3-5 saat geçecek. Ondan sonra da işte teklifimiz buydu, aldığımız haklar buydu diyerek imzalanacak. Zaten haklar şimdiden belirlendi demiştim. O zaman Türk İş Genel Başkanı'na kadar herkes beni tabii yalanlamıştı. Şimdi günümüze geldiğimiz zaman, bunu neden anlatıyorum? Günümüze geldiğimiz zaman kamu çerçeve protokolü sürecinde ve toplu iş sözleşmelerinin imzalanması sürecinde Pek bir değişen şeyler olmamış. O gün neyse bugün de hala aynı. Kamu çerçeve protokolünden kısaca bahsedeyim. Kamu çerçeve protokolü normal şartlarda daha önceden de bağlayıcı değildi. Sonrasında 2017'de mi 2018'de mi tam yanlış hatırlamıyorsam bir KHK ile kamu çerçeve protokolü bağlayıcı hale getirilmişti. Yani şu olmuştu. Öngörücü metinden bağlayıcı metne gelmişti. Ne demekti bu? Kamu çerçeve protokolü yani konfederasyonlar ile hükümet kanadının, TÜHİS'in, bakanların bir araya gelerek imzaladığı kamu çerçeve protokolü kurumların yapacağı toplu iş sözleşmelerinde bağlayıcı hale gelmişti. Bu bağlayıcı hale gelmesi o dönem bizi aslında biraz zora sokmuştu. Ne demekti bu? Kamu çerçeve protokolünün üzerine zamlar konusunda, işte belirlenen haklar konusunda hak ve zam talep edilemeyecekti. O zaman zaten sürekli diyorduk madem böyle kopyala yapıştır neden uzuyor, neden uzuyor diye. Kamu çerçeve protokolünün kopyala yapıştırları olmuştu. O dönemde işte enflasyonların yükselmesi, işte zamlar falan derken bugünlere kadar geldik. Şu anda arkadaşlar kamu çerçeve protokolü bağlayıcı değil. Bunu bildirmek istiyorum. Anayasa Mahkemesi bu bağlayıcılık kararını iptal etti, kaldırdı. Nedeni de işçilerin aleyhine değil, lehine olması için iptal edildi. Hani işçiler bu kamu çerçeve protokolüne, yani sendikalar bu kamu çerçeve protokolüne bağlı kalmasın, kendileri de hak alabilsin, işçiler hakkını, hukukunu arayabilsin diye Anayasa Mahkemesi bağlayıcı kararını kaldırdı kamu çerçeve protokolünü. Yani şu anda önümüzdeki süreçte yapılacak olan toplu iş sözleşmelerinde kamu çerçeve protokolünün bir bağlayıcılığı olmayacak, öngörücü bir metin olacak. Bunu bildirmek istiyorum arkadaşlar. Ama bunu da sendikalar yine şimdi sanki bizim aleyhimize bir şeymiş gibi gösteriyor. Buna da inanmayın arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi'nin bunu iptal etmesinin tek nedeni işçinin lehine bir karar olsun diye. Hani işçiler mücadelesini verebilsin diye. Yani aslında biz sendikalarımızın gücünü bu toplu iş sözleşmede göreceğiz. Çünkü daha önceki toplu iş sözleşme sürecinde sendikalarımızın bize tamamen söylediği şuydu. Kamu çerçeve protokolü bağlayıcıydı. Biz ne yapalım? Zaten üzerine hak alamıyorduk. Mecbur elimiz kolumuz bağlıydı cümleleriydi. Biz şimdi bu dönem göreceğiz. Kamu çerçeve protokolü imzalandıktan sonra yapılacak olan kurumların toplu iş sözleşmelerine bakacağız. Orada işte sendikalarımızın güçlü mü değil mi, işe yarar mı yaramaz mı olduğunu anlayacağız. Neden? Kamu çerçeve protokolünün herhangi bir bağlayıcılığı olmadığı için şu anda sendikalar yumruğu masasına vurarak kurumlarla yapacağı toplu iş sözleşmelerinde kamu çerçeve protokolün üzerine çıkabilecekler arkadaşlar. Ama aldığım duyumlara göre de şu anda şöyle bir söylentiler başlandı. İşte zor bir durumdayız. İşte kamu tasarruf tedbirleri var. İşte para yok. Ülkede sıkıntı var. İşte bu nedenle kamu çerçeve protokolündeki hakları bile alabilirsek dua edelim. Onun bile altına düşebiliriz. İşte genel müdürler vermez gibi bir Korku empoze ediyorlar. Böyle bir söylenti çıkartıyorlar. Bunu çıkartanlar da sendikalar ve sendikaların affedersin de bir kısım yalamalarındandır kaynaklandırır arkadaşlar. Bunu aman sakın gelmeyelim, bu galeyana gelmeyelim. Çünkü şu anda zaten kamu çerçeve protokolünün altına zaten hiçbir genel müdürlük, hiçbir kurum inmez. Çünkü düşünsene, hükümet, bakan demiş ki ya kardeşim ben şunu verdim. Sen diyorsun ki ben onun aşağısına verdim. Bunu zaten diyemezsin. Böyle bir korkuyu empoze etmelerine izin vermeyin arkadaşlar. Bu zaten üzerlerine çıkan, hani şu anda göreceğiz ya sendikaların gücünü. Hani kamu çerçeve protokolü bağlayıcı değil. Hani göreceğiz ne kadar kamu çerçeve protokolünün üzerine hak alabileceklerini, ak koyun kara koyun ortaya çıkacak ya. Bu olacağı için şimdiden farklı bir korku empoze ediyorlar. İşte kamu çerçeve, işte kamu tasarruf var, o var, bu var. Durumu değil, ekonomi değil, kamu çerçeve protokolünün dekileri bile alabilirsek dua edelim gibi bir korku empoze ediyorlar. Buna kesinlikle gelmeyin. Hani bu şu anda ak koyun kara koyun belli olacağını bildikleri için bunu yapıyorlar. Kamu çerçeve protokolünün altına hiçbir kurum zaten inemez. Göreceğiz. Üzerine aldıkları ne kadar alacaklar, buna bakacağız. Ona göre sendikalara karar vereceğiz. İkincisi kamu çerçeve protokolün, şimdi arkadaşlar 7,5 dakika boyunca konuştum. Bugünkü toplantıya daha yeni geliyorsun, niye bu kadar uzun konuştun diyenler için de kamu çerçeve protokolü sürecini anlatmak daha önemliydi. Bugün en azından bugünkü toplantıdan daha önemliydi. Çünkü bugün saat 14.00'da yapılan toplantı tamamen hiçbir anlamı olmayan bir toplantı. İlk toplantı bu, her zaman böyle oluyor ilk toplantılarda. Biz zaten sendikalar daha önce talep ettikleri taslakları bildirdiler. Neydi bu? En düşük işçi maaşı taban 1800 liraya çıkartılsın. Bunun üzerine %50 zam, ikinci yıl 6 aylarda %25 zam ve %10 ekstra refah payıydı. Böyle bir taleplerde bulunmuştuk zaten. Bu talepler zaten belliydi. Tabii ilk toplantıda hükümet tarafından zaten karşı bir teklif gelmeyeceği belliydi. Yani şu anki bugünkü toplantı içi tamamen bomboş. Sadece işte toplantı görüşmeleri başladı denilsin diye yapılan bir toplantı arkadaşlar. Daha önce kamu çerçeve protokolleri geç imzalandı. Temmuz'da imzalanan var, Ağustos'ta imzalanan var. Bir kere Mayıs ayında imzalandı diye hatırlıyorum. 9 Mayıs falan olması sanırım. Olması gerekiyor sanırım arkadaşlar. Tam yanlış biliyorsam doğrularını bana yorumlarda söyleyebilirsiniz. Bir kere erken imzalanmıştı. Ben bu kamu çerçeve protokolünün de çok uzayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü gündem, ülkenin gündeminde zaten şu anda çok daha farklı şeyler olduğu için zaten sokakta eylemler, işte İmamoğlu işte tutuklanması veya diğer belediyelerdeki yolsuzluk ve gibi suçlamalarla yapılan tutuklamalarla insanların sokakta yaptığı boykotlar, eylemler, ülke bu kadar çok fazla karışıklığın içindeyken zaten bir de kamu çerçeve protokolünü çok fazla uzatarak orada bir homurdanma istemez devlet. O yüzden ben Mayıs ayı içerisinde bitebileceğine inanıyorum. Bu net bir bilgi değil, bu sadece benim tahminim arkadaşlar. Bugünkü toplantıda herhangi bir karşı teklif gelmedi, gelmeyecekti de zaten. Şimdi bizim talep ettiğimiz kısımlarda baktığımız zaman, taleplerimize baktığımız zaman aslında Hani bunların tamamını değil, bunların yarısını bile alamazsın hükümetten. Çünkü ettiğimiz talebe göre yapılırsa işte 80 bin, 100 bin liralar gibi maaşlar oluyor. Hani bunu keşke olsa ama olamayacağı için bu talebin zaten yarısını bile biz kamu çerçeve protokolünde alabileceğimize inanmıyorum. Ama bu ilk toplantılar başladı demek için de arkadaşlar yapıldı. Hiçbir hükümetin karşı teklifi gelmedi. Tabii bir dahaki toplantı 24'ünde olabilir sanırım. Bir bakayım notlarıma, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bir sonraki toplantı 24 Nisan'da yine saat 14.00'da olacak. Hızlıca hemen bir toplantı daha koyduklarından anlıyorum ki ben Mayıs ayında bunu bitirecekler istiyorum. Ha bu arada sendika konfederasyon başkanlarının da yapmış olduğu açıklamalarda ülke siyasetiyle ilgili açıklamalar yapmalarını da pek güzel bulmuyorum. Mesela Türk İş Başkanımız Ergün Bey hem bu toplantıda hem daha önce yapmış olduğu Başkanlar Kurulu'nda işte İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla ilgili, işte yargıyla, hukukla ilgili açıklamalar yapıyor. Hani ben ne o taraftayım ne bu taraftayım demeye çalışıyor ama senin gündemin olmaması lazım. Senlik bir durum değil. Sen ne karışıyorsun devletin yargısına, devletin şeyine, hele ki devletle işçiler adına bir pazarlık yapacağım bir dönemde devletin yargısına, devletin adliyelerine, devletin adli yargılamalarına karışmaman gerekiyor. Bu tür şeylerden çekinmemiz gerekiyor. Sonuçta sen milletvekili adayı değilsin, siyasetçi değilsin. Bunlardan da uzak durması gerekiyor arkadaşlar. Yine süreçte zaman zaman videolar yapıp eşimin kanalında yayınlayacağım. Şimdiye kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Burada videoyu bitirmeden önce arkadaşlar, benim tahminimce kamu çerçeve protokolünden alabileceğimiz 1500-1600 TL'ye yükseltilir. En düşük işçi maaşı günlük brütü. Ki bunları da bu arada memurlar falan izliyor da işte günlük 1800 istiyoruz, 2000 oluyor, 2500 istiyoruz falan der ki bunları net sanıyorlar bir daha. Sonra sağda solda konuşuyorlar işçinin maaşı 80 bin lira. Şunu da bilmekte fayda var. Bu belirtilenler brüt arkadaşlar. Hani 1600'e çıkartılması, 1800'e çıkartılması, millet de bunları net sanıyor. Bir şey var sanıyor. Zaten biz 3. 4. ayda %20'ye, 5. 6. ayda %27'ye giriyoruz. Zaten maaşımız eriyor. Zaten vergide adalet yok. Zaten bütün maaşımız vergiye gidiyor. Düşünün %27 vergi dilimine girdiğimiz zaman maaşımızın dörtte birinden %3 daha fazla, %2 daha fazla demek ya. Hani 100'ün dörtte biri 25'tir. Yani bu 27, yani dörtte birinden bile fazlası vergiye kesiliyor. Bunun SGK'ya kesilenleri falan saymıyorum bile. Hani benim için önemli olan zammam hiçbir şey değil. Vergide adaletin sağlanması, %15'e sabitlenmesidir ki keşke sendikalar bu konuda daha fazla çalışsalar, çabalasalar. Bana sorarsanız KÇP'den çıkan sonuç 1500-1600 TL'ye yükseltilir. En düşük işçi maaşı yani 1600 yine bile iyi ihtimal. 1600'e yükseltilir. Onun üzerinde ilk sefer için %25 zam verilir. Sonraki 6 aylar için %10 artı enflasyon olarak verilir. Vergide adalet getirilmez. Başka da herhangi bir hak alınmaz diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.